Kimsin gel lan buraya?
Simay.
Niye öldürsün ha?
Ee, yanındaki kim?
Bir saniye.
Simay senin burnun nerede?
Dur ben kutuya bak.
Simay'ın burnu nerede? Gözü nerede? Simay'ın kulakları yok.
Saldırdı.
Ay kulakları da varmış. Zeynep'in burnu yok.
Ben kostüm almadım.
Ay gözü?
Ben Allah'ını severim.
Kulağı nerede? Kulağı da var. Simay'ın ayakları yok.
Burada kalacağım ben.
Dede.
Dede. Mama.
Simay'ın tokası varmış. Simay'ın saçları dağılmış. Saç, saçlarını cici yapsana Zeynep.
Titi. Titi.
Düşersin Zeynep.
Ben burada kalacağım.
Adi.